Arkadaşlar yetmiş birinci yenileme e, sınav soru ve cevaplarını çözüyoruz. A kitapçığındaydık. yirmi altıncı soruda kaldık. Kanunlarda açıkça suç olarak belirtilen hareketlerin belirli bir zamanda ve mekanda gerçekleşmesine biz olay diyoruz. Araç kontrol noktasında görevli özel güvenlik görevlileri Yasin ile Cemal'in hangi davranışı yanlıştır? yirmi yedinci soru arkadaşlar. Görevli oldukları yere malzeme getiren araçları kontrol yapmadan içeriye almak. Bizim zaten noktalardaki görevimiz kontrol yapmak arkadaşlar. Kontrol yapmadan içeriye almak tabii ki yanlış. yirmi sekizinci soru. Özel güvenlik görevlileri Şahin ile Nazım'ın görev alanı içerisinde silahla yaralama olayı meydana gelmiştir. Olayda kullanılan silah hangi delil çeşididir? Tabii ki bakın elle tutulur, gözle görülür. Fiziksel. Fiziksel bir delildir silah arkadaşlar. yirmi dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi parmak izinin özelliklerinden biri değildir? Her insanın parmak izi tektir arkadaşlar. Kimseninki kimseye benzetilemez, değiştirilemez, benzemez ve değişmez. Ama sınıflandırılamaz özelliklerinden değildir. otuzuncu soru. Kontrol noktasında görevli özel güvenlik görevlileri Selma ile Filiz'in kullanamayacağı yetki hangisidir? Kimlik tespiti arkadaşlar. Biz kimlik sorabiliriz. Ama kimlik tespiti, yani hiç kimliğiyle gelmeyen birinin kimliğini tespit etmek nüfusun ya da polisin işidir. Biz kimlik sorabiliriz ama tespit ayrı bir konudur. otuz birinci soru. Müzede unutulan fotoğraf makinesini korunaklı bir yere tutmak için özel güvenlik görevlileri Serap ile Yeşim'in hangi tutanağı tutması gerekir? Tabii ki emanete alma. otuz ikinci soru. Raporlarla ilgili hangi ifade yanlıştır? Gereksiz bilgilere yer verilmemelidir. Verilmelidir dediği için yanlış arkadaşlar. Verilmemelidir. otuz üçüncü soru. Sitede görevli özel güvenlik görevlisi Halil, görev alanı içerisinde kendisine de tanıdığı bir erkeğin eşine darp ettiğini görmesi üzerine davranışı nasıl olmalıdır? Olayı müdahale ederek genel kolluğa haber verir. Özel güvenlik görevlileri Kadir ile Selçuk belirlenen bölgede belirli zamanda devriye görevini yerine getirirken hangi devriye yöntemini gerçekleştirmiş olurlar arkadaşlar? Planlı devriye.
Planlı devriye. otuz beşinci soru. Olay yerine ilişkin aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisi Hasan'ın göreviyle bağdaşır? Olay yerine girilmez şeridiyle çevirmeliyiz arkadaşlar. Kimsenin oraya girip herhangi bir eşya bırakması ya da herhangi bir delili almasını engellemek adına bir şerit çekip oraya başkalarının girmesini engellemeliyiz. Olay yeri ekibi gelene kadar. Özel güvenlik görevlisi Halil bir olayla ilgili not alırken hangi duyuları ile elde ettiği bilgileri not almalıdır? Tabii ki görülenler ve gördükleri ile ilgili. otuz yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi olay yerinde elde edilen fiziksel bulgudur? Kovan arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi aile içi ve kadına yönelik şiddet eylemlerinin özelliklerinden biri olarak görülemez? Anlık bir geçici tartışmadan meydana gelmesi ve devam etmemesi. otuz dokuzuncu soru. Özel güvenlik görevlisi Ali nokta görevi sırasında binanın arka sokağında patlama sesi geldiğini duyması üzerine aşağıdakilerden hangisini yapması uygundur? Derhal genel kolluğa haber vermesi gerekiyor arkadaşlar. kırkıncı soru. Özel güvenlik görevlisi Tuna A V M'de devriye görevi esnasında şüpheli paketle karşılaşır. Hangi hareket tarzı doğru değildir? Paketi emanete alması ve sahibini araması. Bu kesinlikle paketin içinde ne olduğunu bilemezken hemen sahibini araması kesinlikle çok yanlış bir hareket arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi elektronik güvenlik tedbirlerinden değildir? Dikenli tel tabii ki hani mantık çerçevesinde de elektronik bir şey değil. kırk ikinci soru. X-ray cihazı ile aşağıdakilerden hangisi yapılır? Çanta içerisindeki materyallerin görüntülenmesi sağlanır. kırk üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bir bölgenin görüntüsünü videoda sinyalini çevirerek monitör aktaran, monitöre aktaran C C T V sisteminde yer alan bir cihazdır? Kamera arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi biyometrik sistemlerden biri değildir? Tabii ki bariyerler. kırk beşinci soru. Sprinkler sistemi nedir? Tavana yerleştirilen borularla su püskürterek yangını söndürme amaçlı kullanılan bir sistemdir.
kırk altıncı soru. Sanayide çalışan bir işçinin kolunu kesici bir aletin kesmesi sonucunda oluşan kanama durdurulamazsa aşağıdakilerden hangisinin olması beklenemez? Solunum ve nabız yavaşlar. Böyle bir şey beklenemez arkadaşlar. Hastanın sıcaklığı düşer, cilt rengi solar, beyne oksijen gitmediği için bilinç bulanıklaşır, kapanır. Hastanın tansiyonu düşer ama solunum ve nabız yavaşlar. Bu beklenebilecek bir şey değil. kırk yedinci soru. Kaza yapan bir aracın içinde yaralıyı çıkartmak gerektiğinde yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? Baş, boyun, gövde ekseninin bozulmaması için çok dikkatli müdahale yapılır. kırk sekizinci soru. Görevli olduğunuz bankada bir kişinin sara, epilepsi veya başka nedenlerle kriz geçirmesi halinde kişiye yapacağınız ilk yardım uygulamaları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Soğan koklatır, böyle bir şey olamaz. Ellerini açılmaya çalışılır. Mantıken de cevap E şıkkı arkadaşlar. kırk dokuz. İlk yardım uygulamaları açısından karşılaşılma ihtimali en yüksek olan yaralanmalar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yara bölgesinin üzerine hiçbir ilaç ve benzeri madde sürülmemelidir yaralanmalarda arkadaşlar. Ve ellinci soru arkadaşlar. Özel güvenlik görevlisi olarak çalıştığınız spor salonunda meydana gelen bir travmatik olaya yapacağınız ilk yardım uygulaması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çıkan eklem bulunduğu şekliyle sabitlenir, hareket ettirilemez arkadaşlar. Biraz mola verelim. Tekrar elli birinci sorudan devam edeceğiz.